Merhaba arkadaşlar. Ankara Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Mühendislik Jeolojisi uygulamalarından 13.sünü bugün çözeceğiz. Bir bölgedeki depremlerin tekrarlanma aralığını hesaplayacağız bu uygulamada. Elimizde şöyle bir soru var. Aşağıdaki çizelgede herhangi bir bölgeden alınan 31 yıllık süredeki deprem büyüklükleri ve oluşum sayıları verilmiştir. Dolayısıyla biz ilk önce bu bölgeye ait Gutenberg-Richter bağıntısını elde edeceğiz. Daha sonra elde ettiğimiz bağıntıda deprem büyüklüklerinin 6, 7 ve 8 olduğu deprem büyüklüklerinin tekrarlanma aralıklarını hesaplayacağız. Kaç yılda bir acaba 6 ya da 7 ya da 8 büyüklüğünün depremle karşılaşacağımızı hesaplayacağız Gutenberg-Richter bağıntısına göre. En sonda ise 25, 50 ve 100 yılda bir tekrarlanacak olan deprem büyüklüklerini belirlemeye çalışacağız. Şimdi çizelgemize bir bakalım. Çizelgemizde 4 sütunumuz var. Birinci sütunda büyüklük aralığı diyor. Yani 2 ila 2.2, 2,2 büyüklüğü arasında 31 yılda 877 adet deprem olduğunu kaydetmişiz. Bu şekilde 2.2 ile 2.4 arasında 345 adet, 2.4 ile 2.6 arasında 742 adet şeklinde gitgide büyüyor deprem büyüklükleri. Oluşum sayıları da haliyle gitgide küçülüyor. 7.6 ile 7.8 arasında yalnızca bir adet deprem kaydedilmiş 31 yıllık süreçte. 7.4 ile 7.6 arasında hiç deprem kaydedilmemiş. Bu şekilde görüyorsunuz sayılar verilmiş. Şimdi kümülatif oluşum sayısı. Burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Kümülatif oluşum sayısında tabandan başlayarak yani 7.6 ila 7.8 arasında bir adet deprem olmuş. Bu bir sayısını buraya alıyoruz. Daha sonra yukarıya doğru kümülatif olarak yani buradaki 1'i artı 0 eşittir. Yine buraya 1 gelecek şekilde. 1 artı 1 2, 2 artı 1 3, 3 artı 3 6 şeklinde yukarıya doğru kümülatif toplayacağız. Gelin bunu Excel'de görelim. Şurada büyüklükler işledik. Şimdi şöyle 2 ile 2.2 arasında dediği için biz bunu 2.1 şeklinde kabul ettik büyüklüğü. Dolayısıyla 2.1, 2.3, 2.5 şeklinde geliyoruz. 7.7'ye kadar iniyor burada. Gördüğünüz gibi deprem sayılarını da buraya işledik. 1, 0, 1, 1, 3, 0, 6, 5 gibi devam ederek gidiyor. Şurada bakın kümülatif oluşum sayılarında size az önce bahsettiğim burası 1. Şu hücreye geldiğinizde bakın 1 artı 0 1. Bir üst hücreye çıkıyorum. 1 artı 1 2. Bu hücre 2 artı 1 3. 3 artı 3 6. 6 artı 0 6. 6 artı 6 12 şeklinde toplayarak yukarıya doğru gidiyoruz ve en son 14.492 adet kümülatif toplam deprem sayımızı buluyoruz.
Bir sonraki sütunda ne yapacağız? Bakın şu sütunumuzda da yıllık kümülatif oluşum sayısından bahsediyor. Yani bizim bulduğumuz kümülatif oluşum sayısı 31 yıllık süreçte kaydedilen deprem sayısını gösterdiği için yıllık kümülatif oluşum sayısı ise yıl sayısına bölerek, yani şu hücreyi 31 yıla böldüğümüzde bu hücreyi elde edeceğiz. Geliyorum. Gördüğünüz gibi C2 bölü 31. C2 dediğimiz 14.492 adet deprem 31 yılda olduysa bir yılda 467 adet diyoruz. Ve bu sütunda da komple 31'e bölerek C sütununu 31'e bölerek D sütununu elde ediyoruz. Güzel. Şimdi çizelgemizi doldurduk. Bir sonraki aşamada bizim bir grafik çizip bu grafikten Gutenberg-Richter bağıntısını elde etmemiz gerekiyor. Şimdi grafikte kullanacağımız veriler yıllık kümülatif oluşum sayılarıyla deprem büyüklükleri. Deprem büyüklükleri x ekseninde, yıllık kümülatif oluşum sayıları y ekseninde olacak şekilde bir grafik çiziyoruz. Şöyle göstereyim. Verilerimi seçtim. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. İkinci sütunumu da seçiyorum. Ekle diyorum. Bakın burada dağılım grafiği var. Gördüğünüz gibi böyle bir dağılım grafiği elde edeceğiz. Bu grafiğin eksen başlıklarını koyalım. Grafik başlığını kaldıralım. Burası yıllık kümülatif deprem sayısı. Şu eksen ise deprem büyüklüğü. Bakın burada eğrisel bir grafik çıktı. Şu eksenimizi logaritmaya çevireceğiz. Burayı tıklayıp sağa tıklıyorum. Ekseni biçimlendir diyorum. Bakın logaritmik ölçek. Biraz daha lineer bir şekle geldi gördüğünüz gibi. Şu 500 değil, bunu 100.000 yapsam. Evet. Yani en üst değer 100.000 olsun. Çünkü bunu niye yaptım birazdan göreceksiniz. Bir de kesişim noktasını değiştireyim. Burada kesişmesin. Şuradan yapıyorduk sanırım. Evet. 0.01'de kesişsin dersek. Bakın evet, kesişimi en alta aldık. Daha güzel oldu. Şimdi deprem sayılarımız bu şekilde çizgisel bir hal aldı. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu.
Burada bir üstel eğilim çizgisi ekle derseniz bakın burada bir regresyon çizgisi ekledi. Yani bu verileri en iyi temsil edecek olan çizgisel lineer regresyonu çizdirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu uzatacağız şu şekilde, hem Y hem X yönünde ekseni kesecek şekilde uzatacağız. Ve ben bu grafiği artık siliyorum. Altta çünkü bunun detaylı çizilmişi var. Evet. Gördüğünüz gibi bu lineer regresyon çizgisini uzattım. Bakın Y eksenini kesti. X eksenini de kesti. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu lineer regresyon çizgisinin bir denklemi var değil mi? Y eşittir ax artı b gibi. Ama tabi burada logaritmik bir eksende olduğumuz için log y eşittir ax artı b gibi bir şey olacak. Hatta burada tabi eğim azalma yönünde olduğu için eşitlik şu hal alıyor. Bakın bu çizginin eşitliği şu. Log n eşittir a eksi bx. Böyle bir eşitlik. Buradaki a ve b değerleri ne? Onları bulmamız gerekiyor. Yani bu Gutenberg-Richter bağıntısı diyelim. A değeri uzattığınız lineer regresyon çizgisinin y eksenini kestiği yer. Yani şurası. Gördük mü? A değeri. Log 80.000. 80.000'de kestiğini görüyorum. Log 80.000 diyorum. 4.90 çıkıyor. Dolayısıyla benim A değerim 4.90. B değerim ise bu lineer regresyon çizgisinin eğimi. Bakın şöyle bir üçgen çizdiniz. Bu üçgende tanjant alacaksınız. Şu açı sizin bunun tanjantı eğiminizi verecek. Bakın y2 eksi y1 x2 eksi x1. Ama burası logaritmik olduğu için 100 eksi 1 99 demeyeceksiniz. Log 100 eksi log 1 diyeceksiniz. Bölü. Hemen şurada bakalım. Eşitliğe bakın. Logaritma parantezinde 100 bölü 1 yahut log 100 eksi log 1 aynı değeri verecektir. Bölü şuradaki deprem büyüklükleri arasındaki fark 5.9 eksi 3.4 derseniz B değeriniz de 0.8 çıkar. A ve B değerlerini bulduktan sonra da Gutenberg-Richter bağıntısını logaritma n eşittir 4.90 eksi 0.8 m olarak elde edersiniz. Tamam. Yani sorunun A şıkkını bu şekilde çözmüş olduk. Bölgenin Gutenberg-Richter bağıntısını elde ediniz. Elde ettik. Log n eşittir 4.90 eksi 0.8 m. Gelelim B şıkkına. M, 6, 7 ve 8 de büyüklükleri için tekrarlama aralıklarını hesaplayınız.
Şimdi M değerlerini buraya girdim. 6, 7 ve 8. M değerlerini, yani şu eşitlikte M'leri gireceğim. Log n'leri hesaplayacağım. Şimdi M değerini girdim. Logaritma n değeri, bakın eşitliği yazdım. 4.9 eksi 0.8, M yerine 6 yazdım. Log n değeri 0.1 çıktı. Şimdi 0.1 log n değeri. Peki benim n değerini bulmam gerekiyor. O zaman 10 üzeri 0.1 derseniz şöyle geliyorum. Bakın 10 üzeri P19 şu değer. 1.2589 adet bölü yıl. Şimdi yılda 1.25 adet deprem diye bir şey var mıdır? Yani 1.25 deprem diye bir deprem var mı? Olmaz. Deprem bir adet, yani deprem ya olur ya olmaz. Dolayısıyla bizim adet bölü yıl değil, yıl